Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi e, ihale canavarlarına bir bakacağız. E, kapı atmış oldukları iş ilişkileri, satışları oranı en fazla olan şirketleri bir değerlendireceğiz. Çünkü e, burada yaklaşık bir yıldır sürekli e, paylaşıyoruz ve paylaşmaya devam edeceğiz. Buraya baktığımızda ta eski geçmişe doğru gidebilirsiniz. Bu şirketler nereden nereye kadar gelmişler? E, tek tek paylaşmaya çalışıyorum. Özellikle haftalık, aylık, yıllık e, sürekli paylaşıyoruz ve paylaşmaya da devam edeceğiz büyük ihtimalle. E, bunlar e, özellikle taahhüt şirketleri olduğu için e, dönem sonu da e, çok güzel cirolar getirebilme ihtimalleri yüksekler. O yüzden bu tarafı da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Uzun vadeli yatırımda dikkat edilmesi gereken hisseler arasında yer alıyorlar kendileri. O yüzden e, özellikle böyle e, ihaleye katılıp böyle ciddi anlamda e, sözleşme imzalayan şirketler e, şu an tam onların zamanı. Özellikle son bir aylık süre zarfı içerisinde, hatta iki üç aylık süre zarfı içerisinde e, güzel düştüler. O düşüşü e, değerlendirmek gerekiyor. Keza baktığımızda da birçok şirket e, son bir yıllık süre zarfı içerisinde inanılmaz e, yükselişler gerçekleştirdiler. E, bu yükselişleri de devam ettirebilme ihtimalleri var. Hikayeleri devam ettiği sürece e, burada da bu şirketlerin de hisse senedi fiyatında yükselişler bekleyebilme ihtimalimiz yüksek olacaktır. Şimdi KAP'ta açıkladığı yeni iş ilişkileri satışlara oranına göre en yüksek olan e, şirketlere baktığımızda e, burada yakın e, izleme pazarında olan bir şirket var. Onu geç. E, Gerel varmış yüzde beş yüz on iki, S D T T R yüzde dört yüz altmış altı, Burva yüzde dört yüz yirmi yedi, Smart Güneş yüzde dört yüz bir. Hemen şurada biz de H A P'a bir giriş yapalım hisse analiz programına. Ee, burada değerlendirebilirsiniz şöyle. Ee, örnek diyorum işte e, Gerel dedik. Gerel'in bilançosuna bakıp burada bu şirketin üç aşağı beş yukarı kaç T L'lere gidebilme ihtimali yüksek olabilir. Bakın burada beş yüz on iki. Şimdi buraya baktığımızda şirket sekiz yüz e, milyon seviyesinde e, bir satış hasılatı elde etmiş. Piyasa değerine baktığımda iki milyarlık bir piyasa değeri varmış. Şirket satışlarının beş katı kadar bir iş almış e, bulunmakta. Burada mesela Burva varmış. Smart Güneş Teknolojileri var. Elbette bu örnekleri değerlendirebilirsiniz bu şekilde. Yeotek varmış, Birleşim varmış, Aselsan, Kosmo, Etiler, Gesan, Kontrolmatik, Manas, Alfas, Orge gibi şirketler var. Burada dört milyar üç yüz milyon seviyesinde bir satış hasılatı var. Piyasa değerimizde otuz dokuz milyar beş yüz milyon seviyesinde. Burada haftalığa baktığımızda bir ay önce hatta baktığımızda yüzde on dört eksideymiş. üç aylık süre zarfı içerisinde bu şirket üç aylık süre zarfı içerisinde yüzde yirmi üç aşağı doğru düştüğünü de görebiliyoruz. Elbette buradaki F K ortalamalarına baktığımızda şirket daha önce altmış dokuz yetmişli F K'lardayken şu an kırk dokuz F K'da işlem görüyor. E, yıl sonu için e, burada da üç aşağı beş yukarı ortalama dokuz milyar ile on milyar seviyesinde bir ciro e, gönderdiği an itibariyle ona göre net dönem karını bulabilirsiniz. Buradaki net kar marjıyla beraber. E, bu da e, şirketin önümüzdeki zaman dilimi içerisinde buradaki F K'mızın daha da düşeceği anlamına gelecektir. E, F K ortalamasına baktığımızda bu yetmişlerdeyken yıl sonu için e, kırkın altında bir F K görebilme ihtimalimiz var. O yüzden buradaki şirketlerin de e, ciddi bir potansiyel barındırabilme ihtimali elbette ki vardır. Birleşimde yine aynı şekilde bunlardan bir tanesi. Şöyle birleşim kaçmış? Evet, yüzde üç yüze yakın e, bir e, ihale aldıklarını görebiliyoruz. Piyasa bu karı çok beğenmedi ama şirketin büyümesine ve F A F O'na baktığımızda gayet güzeldi. E, bu da önümüzdeki zaman dilimi içerisinde güzel bir hareket etme ihtimali e, doğurabilir. O yüzden bu tarafa da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi tekrar sayalım. E, Gerel beş katlık e, bir ihale almış. Satışlarına oranı S D T T R yüzde dört yüz altmış altı, Burva dört yüz yirmi yedi. Bu inanılmaz bir şirket. Şöyle bir bakalım. Yani yüzde kaç? Yüzde dört yüz yirmi yedi. E, şirketin piyasa değerine baktığımızda beş yüz on sekiz milyon. Değerli dostlar, çok küçük bir şirket ve e, bence önümüzdeki zaman dilimi içerisinde son bir yıl iki yıllık süre zarfı içerisinde ciddi potansiyel barındırabilme ihtimali olan yüksek şirketler arasında yer alıyor. Yar yarın öbürsü gün bu Burva'da bir yıl sonra iki yıl sonra bin T L'li rakamları görür isek şaşmamak gerekiyor. Şirket yeter ki çalışsın. E, şu an yüz on milyon seviyesinde bir satış hasılatı elde etmiş. E, yarın öbürsü gün dönem karında işte yüz milyonlar e, elde edilir ise elbette e, bu şirketin ederi ciddi seviyelere gidebilme ihtimali yüksektir. Tabii küçük bir şirket, yani kalkıp da böyle yüksek miktarda para koyulamaz. Çünkü koyulduğun zaman zaten şirket direktmen tavana yapışır. Küçük şirket böyle ufak tefek böyle çoluk çocuklarınıza ayırabileceğiniz şirketler arasında yer alabilme ihtimali yüksektir. Tabii bu verilere baktığımızda ciddi bir oran, güzel bir oran. Henüz yükseliş yapmış mı doğru düzgün? Son bir aylık yükselişi yüzde on sekiz, üç ayda yüzde yedi yapmış. altı ayda yüzde yüz on, güncel yıl bazda baktığımızda yüzde altmış altılık bir yükseliş var. Şirket hala e, Net bir şekilde yükseliş yaptı e, diyemeyiz. Buradaki oranlara, net dönem karına baktığımızda yedi katlık, Favok yaklaşık dört katlık, net faaliyet karı dört katlık, esas faaliyet karı dört katlık, brüt kar iki katlık, satışlar üç katlık artmış. Bu da önümüzdeki zaman dilimi içerisinde ciddi potansiyel barındırabilme ihtimali olan şirketler arasında yer alabilme ihtimali yüksektir. O yüzden bu tarafı da e, unutmamak gerekiyor. Hem büyümesi güzel, karlılık idare eder. E, borçluluk yapısına baktığımızda borçlulukta biraz var gibi duruyor. İşletme sermayesinin pozitif olması e, gayet olumludur. E, buradaki şirketin de e, çok küçük olduğu için e, mutlaka uzun vadeli yatırımda ufak tefek de olsa bir birikim yapmak gerektiğini e, söyleyebilir bu veriler. Ama elbette küçük bir şirket olduğu için e, ona da dikkat etmek gerekiyor. Smart Güneş Teknolojileri yüzde dört yüz, Yaotek yüzde üç yüz kırk bir, Birleşim yüzde üç yüze yakın, Aselsan yüzde iki yüz seksen altı, Kosmo yüzde iki yüz seksen üç, Etiler Gıda yüzde iki yüz seksen üç, Gesen yüzde iki yüz seksen bir, Kontrolmatik yüzde iki yüz kırk, Manas yüzde yüz seksen yedi, Alfas yüzde yüz seksen altı, Orge yüzde yüz seksen altı, Fonet yüzde yüz seksen iki, Safkar yüzde yüz yetmiş altı, Karel yüzde yüz yetmiş dört, Europower yüzde yüz yetmiş üç, Büfsan yüzde yüz altmış beş, Maçku yüzde yüz altmış iki, Gürsel yüzde yüz elli yedi, Astor yüzde yüz kırk dokuz, Burcu yüzde yüz kırk bir, Papil yüzde yüz otuz bir, V B T Y Z yüzde yüz otuz dört gibi şirketler böyle devam ediyor. Ee, burada daha önceki paylaştığım verilere baktığınızda bakın mesela e, Burva e, Smart Gen'in altındaydı. Şu an Burva Smart Güneş Teknolojilerin üstüne gelmiş. Buradan işte hangi şirketler e, hangi seviyelerden nerelere geldiğini üç aşağı beş yukarı görebilirsiniz. Buraya baktığımızda bakın Burva yok. Yani şuraya kadar gelmiş. Son zamanlarda almış olduğu ihalelerle bir, iki, üç, dördüncü sıraya yerleştiğini görebiliyoruz güncel bazda olarak. Bunların ekran görüntüsünü çekebilirsiniz. Bunlar bizim için önem arz edecektir. Özellikle son çeyrek bizim için taahhüt şirketleri anlamında ciddi anlamda kar yazabilme ihtimalleri, güçlü bilançolar gönderebilme ihtimali yüksek olan şirketler olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden bu tarafı da mutlaka göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ben yenilenebilir enerji şirketlerin uzun vadede hala gidebilecek çok potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada yaklaşık üç aylık dört aylık süre zarfı içerisine baktığımızda net bir yükselişler yok. Keza diğer şirketlerde de yok. Ama hikaye hala devam ediyor. Bu şirketin kar realizasyonları devam etmesi gerekiyordu. Keza yaptılar.
E, ve e, yıl sonuna doğru e, bu şirketlerden yeni ataklar bekleyebileceğimizi söyleyebilirim. E, bu buradaki şirketleri mutlaka ama mutlaka takip etmemizde fayda var. En azından bir, iki, üç tanesini mutlaka yakın portföye almamız gerektiğini düşünüyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.